Evet arkadaşlar, yeni bir Among Us videosuyla daha karşınızdayız. Bugün yine aynı ekiple Twitch yayınında her zamanki gibi ekiple beraber Among Us'a devam ediyoruz. sekiz kişiyiz, evet, sekiz kişi oynamaktan daha çok keyif alıyoruz. Çünkü hepimiz birbirimizi tanıyoruz ve birbirimizi seviyoruz arkadaşlar. Evet, kesinlikle durum böyle. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Elektrik görevini tek de şey kart görevini tek de işte bu be. Abi profesyonellik başka bir şey yok. Lan janti, lan janti. Aha, biri elektriği kesti. Ya senin kafanı kırayım. Senin kafanı kırayım. Gıcık. Gıcık ya. Ya biliyordum ya. Ya biliyordum abi ya. Ki kimse de beni burada bulmaz ki şimdi. Gidin çöp dökün lan. Gidin çöp dökün şuraya. Çöp çöp şuraya dökün. Şu çöp. Gel buraya, gel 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 İlyas. İlyas buradayım. Abi buradayım abi. Abi buradayım abi. Abi buradayım. Vallahi buradayım. Abi buradayım lan.
Nerede abi? Kim buldu?
Bir de göremiyorlar ya.
İlyas bulmuş, Kerem.
Şeyde aç storage'deki şey çöp boşaltma yerinde.
Kafayı yersin. İntikam aldı, intikam.
Ben de adminde görev yapıyordum. Kapı kilitlendi bir an. Storage'in kapısı kilitlendi.
Ben storage'e geçtim.
Şeyin de kapısı
Elektrik görevini
Ben Kenan abiyi gördüm.
Alp kapıdan geçmeye çalıştı, geçemedi, geri döndü.
Storage'de
Ben de şöyle bir şey oldu. Elektrikte ben kapının önünde bekledim elektrikler kesikken. Yusuf geldi. Yusuf'la beraber girdim. Elektriği açtığımızda Kenan abi de yanımızdaydı. Ama ben onu girerken görmedim. Ve biz, biz girdikten sonra belki girmiş olabilir. Emin değilim. Sonra zaten o çıktıktan sonra direkt kapıları kesti.
Hayır hayır. Kenan abi ben gördüm. Hatta Kenan abiyle ben beraber gidiyordum. Sonra ben doğru karıştırdım. Ben kafeteryaya doğru gittim. Geri döndüm elektriğe.
Tamam.
Biz Janti ile beraber Communication'da download görevini yapıyorduk değil mi Janti?
Kenan abi de
Ben Download'ı yapmadım da onun sağındaki görevi yaptım. Tık yapıyorsun ya.
Biz İlyas'la benzin dolduruyorduk.
Biz Janti ile beraberdik.
Ben Kenan abiyi de sol tarafta gördüm.
Aa, dokuz kişi olmuşuz lan, onu fark ettim şimdi.
Bayağı bir zaman geçti yani.
Ben Janti'den şüphelendim hatta da.
dokuzmuşuz.
Ama Janti değil herhalde.
Ben kablo birleştirme görevini yaptım vallahi solda. Ondan sonra üstüne doğru gidiyordum. Elektrik görevini yaptım.
O zaman skip.
Aynen, skip verelim abi ya.
Yani info yok.
Abi ben impostor'a veriyorum ya.
Kenan abi her el birine veriyor. Ve vermek zorunda.
Imposter imposter'dır. Imposter imposter'dır be.
Neden ilk kurban her zaman ben oluyorum abi? Neden ilk kurban benim ya? Bıktık ya. Artık bir değişiklik olsun ya. Ya Janti sen de var ya, gidip gidip elektriği kesiyorsun, başka bir şey yapmıyorsun. İnşallah kazanamazsın lan. Kaç kişi öldü? Neredesin lan? Gel lan buraya, seni izleyeceğim. Neredesin Janti? Hı, buradasın. Evet, bak bak bak. Sözde görev yapıyor. Milletin güvenin... Aa, bunu burada aldı. Alsana. Lan niye bek... Vur işte kafasına git. Ha? Gir vente. Aslanım benim. Hangisinden çıkacaksın? Nereden çıkacaksın Janti? Çıkman lazım bir yerden aslanım. Kamera izliyor muydu acaba bunlar buradayken? İçeri girdiklerini gördü mü acaba? Aha, elektriği kesti. Bak bu var ya. Nereden çıkacak ama? Aha burada. Oğlum ne ara geldin? Ama alamaz. İmkanı yok, alamaz. Çok az kaldı görev. Ve sadece iki kişi öldürdü. dokuz kişiyiz. yedi tane normal oyuncu var. Lan ben bu, bu şekilde mi kazandım oyunu? Vallahi bir şey diyeyim mi? Bana helal olsun. Yani sekiz kişiyken mi kazandım? dokuz kişi.
dokuz. dokuz kişiyken kazandım ben galiba lan geçen oyunda. Aha gel.
Yusuf.
Aa.
Nerede bulundu?
Efendim?
Admin'de ceset
Çok iyi
Tamam bak bir
vardı.
yakaladım.
Niye görmedim?
dakika tamam tamam sen beni gördün. Sen beni gördün.
Bence bence Janti. Bence Janti.
Hayır bir dakika. Tamam bir dakika da janti değil. Açıklamamı yapayım. Elektrikte değil o koridor var ya, benzin kutusunun olduğu koridor.
Evet.
Orada ben Levent abi İlyas kaldık. Bir de Kenan abi vardı. Sonra ben İlyas'ı takip ettim. İlyas kapıdan çıktı. Ondan sonra ben yukarı çıktım. Göreve tıkladım. Şeyi sonra gördüm. O ölüyü sonra gördüm. Göreve tıkladım.
Valla bilmiyorum.
O ölüyü ondan sonra gördüm.
Ben şöyle söyleyeyim. Admin'e girdim. Ee, Yusuf admin'deydi. Cesedi görmedi.
Senden bir saniye önce ben gitmiştim admine.
Bilmiyorum artık. Benim infom bu kadar. Yusuf'tan şu an şüpheliyim.
Ben kameradaydım.
Ay.
Admin'in odası kilitlendi. İhtimal o sırada öldürüldü.
Vuruyor mu?
Sonra da storage'in kapısı kilitlendi.
Aydınlatıyor mu lan yüzümü?
Gittim ceset var mı diye bakmaya, sonra açıldı.
Arkadaşlar. Aa o da. Aa.
Ben de görevimi
Lan ben bunu
Sonra da
bitirdim. Full kameradaydım.
kapamamışım lan.
bir, bir ara da kameranın kapısı kilitlendi.
Ben gördüm.
Lan ben bu arka tarafı kapatmamışım lan.
Tüm kapıları aynı anda kilitliyor katil.
Aa. Neyse bakıyorum da böyle çok
Mümkün mü o ya?
Evet.
Janti değil bu arada.
özel bir şey yokmuş ha arka tarafta.
Janti çünkü e, şey yaptı. Kendi yaptığı şeyi bozmaz yani fix light'ı.
<laughs> Normalde böyle olması lazım bak şimdi. Kapan lan.
Bilmiyorum, skip verelim.
Ne yapıyoruz?
Böyle kalması lazım da la bunun.
Ben skip yani.
Ana ben böyle iki video çektim. Bu da üçüncü video ha. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben basıyorum abi.
Yusuf'a dikkat edin ama.
Tamam gelin takip edin.
Bakın arkadaşlar Ö S Y M. Ö S Y M'den silgi dızlıyorum her sene. Silgiye, bu silgiye yüz yirmi lira verdim arkadaşlar. Ve birkaç tane de kalemim var. Para harcıyorum bunlar için. Emek, emek. Acaba Alp iki görevleri yapıyor musun ya? Şimdi kayıda falan daldıysa. Ha iyi bitirmişiz.
Ne oldu?
Görevler bitti.
Ne oldu?
Görevler bitti. Katil kimdi?
Ben
Janti
Yavaşsın Janti,
de.
miymiş lan?
yavaşsın.
Abi görevler
Janti bu arada ya.
Janti var ya.
çok az değil mi?
Janti'ymiş.
Geçen oyunun intikamını aldı ha.
Tam görevleri çoğaltıyorum o zaman.
Efendim?
Janti ben nasıl kazandım aslanım ha? Ben nasıl kazandım aslanım ha?
Helal abi.
Ha?
on tane görev var.
Görev.
Oy maşallah.
Oha! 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 Yani çüş. Yani oha. Bu kadar da görev olmaz ki abi. Ben de taş kıracağım. Gel beraber kıralım. Gel beraber taşı kıralım. Bir ateşte bunu vuralım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber ateş atalım. Oo burada oldu. Ne kadar çok kişinin taş kırma görevi var ya. Allah Allah ya. Şimdi arkadaşlar download görevimizin de sonuna geldiğimize göre şimdi ben buradan ayrılacağım seri bir şekilde. Navigasyona gideceğim. İmpostor kardeş sen katil misin? Gelme benimle. Oo lan alakam yok.
Evet, elektriğin girişinde hemen.
Kırmızı kırmızı. Yüzde yüz kırmızıyı gördüm ben. Kırmızı şeyi kesti.
Kırmızı
Bir tane adamı kesti.
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Imposter diyor.
Kırmızıya şu saçan kim?
Impost.
İlyas.
İlyas o zaman. Hayırlı olsun.
Bu arada kırmızı bizle beraberdi yukarıda. Navigat şey. Bir dakika la.
Abi elektrikte ceset vardı.
O silah silah şey
Bir dakika bir
MedBay'den vent
silah
dakika.
atmış olabilir.
şeyinin oradaydık.
İlyas.
Silah
İlyas yanlış kişiye sıçrattı.
Yanlış kişiye suç atıyorsun şu an.
<laughs>
<laughs> İlyas.
Ben silah silah silahın oradaydım.
Ben bir şey diyeyim mi?
İlyas kendini patlattı.
İlyas da bizle beraberdi bu arada.
Tamam o zaman oyun baklandı. Biri öl oyun baklandı.
İlyas da bizle beraber.
Biri öldü orada. Oyun baklandı.
Bir şey diyebilir
Kerem'le biz aynı
Biri ölmüştü orada.
miyim?
yer, aynı yerdeydik. Hatta ke, e, Kerem girdi, ben çıktım.
Söz hakkı alabilir miyim?
Aynen ben yeni geldim oraya.
Neredeydi Kerem?
Şey en sağdaki yer var ya, uzay gemisi içi.
Ben turuncu şey gördüm. Ölü gördüm turuncuyu.
Ha.
Levent abi ölü gördüm.
Turun, turuncu.
La yanımdaydı turuncu, yanımda.
Nerede, nerede gördün sen?
Sen şu an yanlış kişi İlyas. Yanlış kişiye şey yapıyorsun.
Ben sarı sarıyla yan yanaydım.
Evet. İlyas da bizim yanımızdaydı zaten.
Abi bir şey konuşabilir miyim?
Abi en son neredeydiniz?
O en sağdaki yerde.
Şu report basan katili, katilin ner, şey ölünün nerede olduğunu söylese.
Elektrik abi.
Abi ben bir şey diyebilir miyim?
Ha.
Alptuğ beni çok kötü kovaladı ve elektriğe en son o girdi, onu gördüm.
Ne alaka lan ben şimdi?
Şu an tek katil mi var oyunda? Oyunda
Alptuğ abi girdi en son elektriğe.
Ben de Janti'nin dıkşın dıkşın animasyonunu görmedim niyeyse.
Ben dıkşın dıkşın yerine gitmedim.
İlyas, senin gözlük al İlyas.
Kenan'ın elektrikle gittik.
İyi misin İlyas? Ben soldaydım hep.
Dıkşın dıkşında ben vardım. Arkamdan impostor geldi.
Alışamadım, alışamadım durun.
Janti ile biz Lower Engine'deydik.
Birine veriyoruz mu şimdi?
Ben geçtim şu anda.
Alptuğ abi.
Bence şu anlık skip'e verin ya.
Benim
Skip verdim.
Ben
hiç infom yok
Verdim ha.
İlyas'a verdim abi.
çünkü. İlyas çok şüpheli
Levent abi.
<laughs> İlyas'ı
zaten ya.
Ben skip verdim.
Ama değil yani, İlyas değil, onu biliyorum. Çok şüpheli konuşuyor.
Levent abi.
Görmesem verirdim İlyas'a. Bu kadar da net söylüyorum.
Ha söyle.
Harbiden abi böyle bu kadar atıp tuttu resmen ya. Görmesem okey ha. İnsan gerçekten hayret ediyor. İnsan gerçekten hayret ediyor arkadaşlar. Normal olmayanı buldum. <laughs> Kolay oldu. Şimdi böyle yaptığım için Vales özentisi diyenler olacak biliyorum. Buraya bir gireyim bakayım, bu hala yaşıyor burada, güzel. Diyenler olacak arkadaşlar, hiçbirine takılmıyorum. Ben gitmiyorum abi, zaten elli kişi var ya, gitsinler yapsınlar. Görevleri yapacağım ben. Yemişim sabotajını ya. elli tane adam var orada. Yusuf bir kere içeride. Yusuf gitsin oradakini açsın. Bir sürü görev yapmışlar, şuraya bak ya. Ya katil bu oyunu kazanamazsa zaten yazıklar olsun katile. Anca böyle yakalanması lazım abartı bir şekilde. Katil oyalana oyalana böyle soğukkanlı bir şekilde dolansa ortalıkta o kadar rahat kazanır ki. Az önce bende olacaktı bu şans. on görev ne lan? Ben nasıl yetiştireceğimi şaşırdım var ya. Bu arada Janti sen gene buradan çıktın. Ben gidip Medbay'e bakarım abi. Ben gidip Medbay'e bakarım. Bir saniye şu Medbay'in içine bir göz kulak olayım. Aa güzel. Medbay'in arkasından da bir elektriğe bakacağım. Yusuf Medbay'den çıktı çünkü. Şüpheleniyorum abi ama görevler bitmiyor ya. Bitmiyor ya.
Ne bitti? <laughs> Görev mi?
Görevler.
Kim buldu?
Bitmiyor abi ya.
Nerede buldu?
Ben buldum. O e, hangi taraf lan o? Sol tarafta direkt ortadaydım.
İnşallah görev kabul olmuştur.
Sol tarafta orta reaktör olur.
Aynen.
Reaktörde.
Janti.
Efendim abi.
Oradan geliyordun.
Nereden abi?
Reaktörden geliyordun.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Tamam abi, reaktörden geldim.
Elektrikteydik biz Janti, Janti ile. Sonra elektrikten çıktık. E, Janti benden önce çıktı. Elektriğe gitti. Şey elektriğe diyorum, yukarı o reaktörün oraya gitti. Ben de oradan geldim. Oraya geldim. O oradan çıktı gitti.
Abi ben security'de seninle zaten tekrar karşılaştık.
Aha, aynen.
Kamera odasında.
Aynı yere. Evet doğru.
Yani benim infom yok çünkü sadece Levent abiyi gördüm.
Benim de yok. Benim de yok. Ben seni elektrikte görünce Janti şeyden şüphelendim. Acaba Meddegin'i öldürüp elektriğe mi ventledin diye gittim Medbay'e baktım.
Abi ben de seni öyle sandım.
Ha sonra
Elektrikten şey yapıp met
sonra Medbay'den de Yusuf'un çıktığını gördüm. Dedim acaba bu acaba elektrikte birini öldürmüş müdür diye elektriğe gidecektim görevden sonra. Zaten report geldi ama elektrikte öyle olmadığına göre Yusuf da temiz.
Hı hı.
Efendim?
Yok bir şey, sen bak oyuna, işine bak.
Sonradan dahil oluyor ya konuya efendim. Vakit verin ya Allah aşkına. Sonradan dahil olur efendim.
Ha ne olmuş?
Ayakta hakkımda mı konuşuyoruz?
Kim kim öldü?
Ha ne oluyor ya?
Neyse abi benim görevler bitti ya.
Ya ben şeylere, yerlerin ismine bakmıyorum ya report atarken. O sıkıntı benim için şu an.
Abi mikrofonu kapa.
Keşke bak. He.
<laughs> Levent abi unuttu. Cülük cülük cülük. Köpürürsün bulup bulup bulup. Burası merkez Fight Club üç iki bir sıfır. Bitti benim görevler. Ha ha. Bittiniz oğlum. Kameradan izleyeceğim sabaha kadar. Önce burayı kontrol et. Temiz. Koş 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 koş. Daha fazla adam ölmeden. Vakit dolmadan, çok geç olmadan. Aha Alptuğ girdi oraya. Evet, security'ye girdi. Lan Alptuğ yanımda. Oğlum Alptuğ yanımda. Reis. Aa İlyas'ın görevler. Evet Alptuğ, Levent abi. Biri öldürüldü abi. Nedve'ye girdi. Aa, kamerayı bıraktım. Şanti Bey. Şanti Bey. Şimdi Alptuğ buraya geldin mi? As abi Alptuğ'yu.
Ya Kerem abi sen çok söyleyeyim mi?
As abi Alptuğ'yu.
Bir dakika bir dakika.
Ha.
Kerem abi sen rapor yapmasaydın da benim yüzde doksandaydı, yüzde yüz oldan yük bit gönderme görevler bitiyordu zaten. Şu an benim görevim kalmış.
Ya görevi salla salla. Ben görevleri bitireli çok oldu. As Alptuğ'yu yaz.
<laughs> Ya şu
Oğlum neden Levent
Ben
İlyas bir çıkmasın.
abi Bak kamerada bir
demiştim başta.
He?
saat izlemişim ben orada sizin ikinizi.
Ben de Sofet de oyundan attı ya.
Şunu zannettim ben, dur anlatacağım. İlyas çıktı ya oyunda. Ben toplam aynen.
Öldürünce alacağım mı sandın? Aga be. <laughs>
Ben demiştim başta.
Öldürünce alacağım diye zannettim.
Aa örümcekmiş lan bu.
Aman ya.
Az önce örümceğe parmak bastım. Yanlışlıkla bastım ama.
<laughs> Örümceğe nasıl parmak basın?
Ya şey ince bacaklı var ya, toz parçası sandım. Parmağa bastım böyle, bir baktım kaçıyor, kaçmaya çalışırken öldü işte. <laughs> Arkadaşlar gerçek hayatta da katilim. <laughs>
<laughs>
Hep katildi bu. <laughs> Neyse tamam susun ya.
Ya sen ya.
Vakit dolmadan, çok geç olmadan, gözüm dolmadan gideyim buralardan. Çok geç olmadan gücümü toplamalıyım ancak. Sen geldin, beni öldüreceğim burada. Sen kim lan bu? Gel lan buraya, gel gel. Kim lan? Hanginiz yaptı lan bunu? Aa, Levent abiymiş. Lan bildim böyle olacağını. Bak bak bak, elektriği kesti bir de. Çok belli bir şeydi ya. Aşırı belliydi. Lan yaptım görevi. Niye hala var orada? Ben yaptım. Gel buraya gel. Zibilyon tane görev var ya. Şuraya bak ya. Yap yap bitmiyor ya. Hiç çabalamayacağım. Bundan nefret ediyorum.
Navigasyon odası.
Ben elektrikteydim. İlyas'ı gördüm. Biri daha vardı herhalde.
Ben şu en sağdaki odalarda görev yapıyordum.
Kafeteryadaydım ben.
Ben Met Bey'deydim.
Navigasyonda buldum ben. Q ikide e, Mehmet abi vardı. Görev yapıyordum. Evet.
Skip verem ya, kim ne olduğunu ne bittiğini bilmiyorsun.
Aynen, ben de yeni geldim, aldım telefonu elime.
Üzerinden beş saat geçti.
Kim o telefonu elime yeni aldım diye.
Ben.
Bas benzin abi. Ben ben benzin dolduracağım abi. Beni ellemeyin. Katil bir kere kırmızı olmadı ya, ben onu üzülüyorum. Ben kırmızıdan hep şüphelenmiştim. Hep şüphelenmiştim. Bir kere şüpheli gibi zaten. Adı impostor abi ya. Tam bir şüpheli ya oyunda. İnsanın onu oy veresi geliyor. Sen katilsin diyesi geliyor. Sen katilsin. Sen katilsin. Görevler yalnız çok kaldı ha. Uyuz göreve hadi tek atayım. Hadi tek atayım. İşte bu adamım bu göreve tek atamayan da ne bileyim ya. Geçen tek atamayan ben değilmişim gibi. <laughs> Hadi storage'i dolduralım. Storage'i dolduralım ne abi? Benzini dolduralım. Benzini. Mazotu fulle. Ben hep yirmi liralık alayım. <laughs> yirmi liralık alacağım ben. Şu kartı oku oku. Oku lan. Bu ne şimdi? Mal gibi iş ya. De artık açsanız mı hani communication'ı arkadaşlar? Biriniz zahmet olmazsa açın da yani.
Evet. Yusuf gördün değil mi?
Kim? Kim? Nerede?
Kom, kom, komda, komda şeyin önünde buldum.
İlyas'la biz şey. E, communication.
Ben silahta
Ben
Admin odasındaydım ben.
Yusuf gördün değil mi?
elektrikteydim.
Animasyonla görev yaptığımı gördün değil mi?
Evet.
Yusuf, sen benim animasyonu görev yaptığımı gördün mü?
Bir şeyden çık.
Evet.
Tamam.
İlyas'la ben neydi?
Peki sen beni gördün mü? Animasyonu gel.
Ye- yeşil bir ara elektrikteydi ama o hangi yeşildi?
Şüpheli Mehmet abiyle Levent abi.
İlyas düştü.
İlyas yine mi düştü ya?
O hangi yeşildi mi?
Tek
Evet abi.
Ne güzel nick bulmuşum.
iki şüpheli var.
Oyun yine benden ne istiyor ya?
<laughs>
O hangi yeşildi? Bir tane yeşil
Ne
İki şüpheli var.
var.
güzel nick'im var.
Ben Mustafa ile çok uzun süre kaldım ben suçlandıktan sonra. Hiçbir şey yapmadı bana, emin değilim. Bir şey destekleyemem.
Yusuf'la ben animasyonlu görev yaptım. Yusuf gördü.
Ya, tamam o zaman.
O zaman ne yapıyoruz?
Karşıma almışım dünyamı.
Şu anda siz üçünüz kaldınız abi.
Levent abiyle Mehmet abiden şüpheleniyorum.
Ben admindeyim.
Boğuşuyorum.
Ben Yusuf'tan şüpheleniyorum çünkü ne yapacağını bilmiyordu.
Ben silah silahta görev yapıyordum.
Böyle öndeki navigasyon odasında böyle o göreve koşuyor oradan.
Levent abi de geçerken gördü beni.
Bir saniyede öbüründen öbürüne uçuyordu.
O.
Yusuf olabilir diyorum ben.
Bir Yusuf'u deneyelim. Ondan sonra bakarız.
Yusuf değil, Yusuf değil.
Hayır ben değilim.
Yusuf animasyonlu görev yaptı.
Ben değilim. Şey de gördü. Adı neydi lan çocuğun? Mustafa da gördü.
Ben de gördüm.
O zaman
Medve ile beraber animasyonla görev yaptı.
Levent abi.
Levent abi aşağıdan geliyordu o şeyden.
Levent abi yakayı ele verdin.
Ortada bir şey yok oğlum.
Bir deneyelim <laughs> Levent abiden bir.
Hadi deneyelim.
Alp abi sen de deneyelim.
Mehmet abi oy versene.
Sen, sen beni görmedin mi?
Allah Allah.
Yusuf.
Alp abiyle biz görev yaptık. Alp abi olamaz yani. Kill down düş, düşünse.
Şimdi diyeceksiniz ki
<laughs>
<laughs>
kamerada ne yapıyorsun diyeceksiniz de. Kamerada yaptığım hareket Sagopa'nın
<laughs>
<laughs> Levent abi şu anda sinirli.
Şok şok şok.
Ne haber Levent abi? <laughs>
Bak döndü dolaştı bana patladı ya. Ya alakasız, hiçbir alakasız o kadar.
Arkadaşlar
Yani saçma bir durum.
video izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı.
Çünkü bak gittim communication'da öldürdüm, tamam mı? Hatta girdim radyo frekansında neymiş bu diye açtım baktım bir dinledim. Sonra çıktım Janti'yi öldürdüm oradan. Çıktım arkada oksijeninde oradan. Döndüm kafeteryadan admine geldim. Yine de yakalandık yani. <laughs> Ne yapalım?
Neyse arkadaşlar, video izlediniz, beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Neyse tamam hadi.
Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.